Ben ekonomistim. O kadar bilmiyorum. Sinan sen de sapıkmışsın ya. Bu kadar Formula bir izlenir mi? Çok iyi ya. Hepimizin sesi kötü ya.
Yani.
Arkadaşlar görüyorsunuz ya cevapları.
Hadi süre bitiyor, süre bitti.
Tamam hadi tamam yazdım yazdım.
üç, iki, bir.
Bitti, bitti, bitti. Biz düz insanlarız. Ben e, Formula bire iki bin dörtte gözümü açtım. Aç gözünü seyret, tekrarı yok bunun.
Hadi bakalım.
Nasıl bir şarkı ya?
Devam.
Şu an ben bilmiyorum, gerçekten salladım.
Ben şıkları unuttum, salladım ya. Evet! Hoş geldiniz. yirmi üçüncü viraj yepyeni bir konseptle. Ee, bugün bir arada konuğumuz var Sayın M. Ceren Kocaman.
M Ceren ne ya?
Yeter artık Atakan.
Aynen, senin ilk adın Mehmet. Mehmet Ceren Kocaman.
Nasıl yani?
Ya Atakan'ın öyle bir geyiği var.
Aynen.
Herkese M diye bir ön isim takıyor. Neyse. Ceren burada bizimle.
Tamam peki.
Hoş geldin Ceren.
Hoş buldum.
En çok sen hoş geldin.
<laughs>
Sen de hoş geldin Sinan.
Sen de hoş geldin Atakan.
Hoş buldum ya. Vallahi bugün hoş buldum.
Ben de hoş buldum.
Ne yapacağız Ceren? Sen bize biraz anlat.
Hazırladığım espri yapabilir miyim?
Yap lütfen.
Buyurun.
Ee, kameralar beş kilo ekliyormuş
Prompter'dan
Buraya hemen gülme.
arkadaşlar. Bu doğru. Buydu.
doğru, doğru. Kameralar gülelim.
Gülelim. üç, iki, bir. <laughs>
<laughs> Dur dur.
Nasıl güzel, güzel
Evet.
Prom prompterlarda gül gül yazıyor.
hazırlamamış mıyım?
Gül, gülmek lazım.
Gül yazıyor şu an. Çıldır yazıyor böyle.
Çıldır.
<laughs>
Ee, evet. Ne yapıyoruz bugün? Bugün Ceren bize sorular hazırladı mı? Hazırlamadı.
Hazırlamadı.
Sayın Engincan
Hazırladım ya, hazırladım.
M M M Engincan
e, hocamız.
Benim yapmam gereken şeyi yapmış bir arkadaş.
hocamız.
E, Engin Cancım.
Çok sağ olsun.
Engincan hocamızı eski potpourri bölümlerinden bölümlerimizden tanırlar.
Engin'e buradan teşekkür etmek istiyorum. Engin, sana dip yürekten teşekkürler ediyorum.
Dip deyince throat olarak devam
Ben de
Dip,
edeceksin sandım.
şu kalbi gönderiyorum ona.
dip ve deep arasında bir e, tereddüt ettim.
Kalp yolluyorum.
O nasıl kalp lan?
Sen bilmezsin.
Teşekkürler.
Sen bilmezsin. Anime kızı.
<laughs>
Bilmez bu, bilmez.
Evet neyse tamam.
Evet.
Konumuza.
Nasıl yapalım?
O zaman başlayalım ya direkt.
Başlayalım.
Hadi bakalım.
Evet.
E, kaç saniye süremiz var cevap vermek için?
Hazır mısınız?
Öyle öyle.
Aa, güzel.
on falan. Neyse sen süreniz üç, iki, bir yap sen.
on on saniye olsun bence ya. Hakikaten
Ya sen
Tamam.
ben şeyden bakacağım.
böyle şey yap.
Süreyi ben kontrol edeceğim.
Ya üç, iki, bir de bize biz gösterelim.
Rejimiz, rejimiz söyler.
Tamam hadi.
Tamam. Sorun, ilk soruyla başlıyorum o zaman.
Başlayalım.
Başlayalım. Rejimiz de soruyu seyircilerimize göre.
Ekrana aşağıda yansıtsın soruyu reji.
Tamam hadi.
Heyecanlıyım. Sinan ne diyorsun?
<clears throat>
Bakalım kapışalım. Kim daha iyi görelim.
İyi olan kazansın ya.
Aynen. Bakalım for, kimin formula, kimin formula bilgisi daha iyi bakalım.
Ama önemli olan yarışmak. Bakalım. Hadi bakalım.
Hazır mısın?
Evet.
İlk soru geliyor arkadaşlar.
Hazırız, hadi sor.
iki bin yirmi iki Formula bir Monaco Grand Prix'de en hızlı pit stop hangi takıma aittir ve hangi araca yapılmıştır? Şıkları söylüyorum.
Hı, şıklar var.
A.
Zor.
Ferrari, Carlos Sainz. B. Alpine, Fernando Alonso.
Mazhar Alanson. <laughs>
C. Mercedes, Lewis Hamilton.
Evet.
D. Red Bull, Sergio Perez.
Ben sallayacağım ya.
Ben de oynayabiliyor muyum ya?
Ben öğrenilmiş, öğrenilmiş, öğrenilmiş
Sen cevapları bilmiyor musun ya?
Hayır.
gerçeklik.
Ha, tamam.
Evet, ben verdim.
Ben de verdim. Sayalım, sayalım gösterelim seyircilerimize.
Gösteriyor muyuz?
Say bakalım.
üç, iki, bir.
Aa, aynı demişiz.
D diyorum.
Ben de D demişim.
İkiniz de doğru.
Doğru mu? Aa.
Red Bull gerçekten pit stoplarda iyiler. Williams'ı bekliyordum ben. Şıklarda bir Williams olsaydı şaşırırdım.
Ben bu arada sizi puanlandırayım tabii buradan.
Ben Hamilton diyecektim de. Neyse.
Yok ya onlar, onlar bir şey demez.
bir bir.
Güzel, güzel, iyi başladık. İyi başladık.
Evet, güzel. İyi başladınız hakikaten.
Seyircilerimizden e, Atakan'ı te- şey edenler, destekleyenler alkışlasın şu an.
Hemen e, Atakan yazıp yirmi iki yirmi iki S M S gönderin.
Sinan o hangi numara? yirmi üç yirmi üçe yollamalılar.
<laughs> Doğru, nereden yani yirmi
Niye yirmi iki yirmi ikiye yollasınlar?
Niye yirmi üç mü?
iki yirmi iki nereden çıktı?
Sen bizim kanalımızın adını da biliyorsun ya.
<laughs>
<laughs> Yok artık.
Link bile.
Ay buraları hep kesersiniz diye düşünüyorum
Evet.
Ya ya.
Kesin kesin bilgi kesin keseriz.
ya. Kesin kesmeyecek.
Kes- Kestik bile.
Evet.
Tamam, tamam.
Reji şu an canlı kesiyor bak. Bak.
Tamam, tamam. Tamam, hadi devam.
Bak reji kesiyor bak.
Devam, devam. İkinci soru. Tamam, toparlayacağım.
<laughs>
Tamam.
Ee, görüntüdeki... Ha, tamam. Önce ikinci soruya geçiyorum şu an.
Hı hı.
Ha, görüntü var. Görüntüyü göster.
Görüntü gel.
Görüntü geliyor. Ekranlara bunu yansıtırız diye tahmin ediyorum.
Evet, görüntü geldi şu an.
Tamam.
Görüntü geldi. Lütfen zoomla.
Görüntüdeki pist aşağıdaki pistlerden hangisidir?
Zoomla bizi.
Göster.
Buyurun.
Biliyorum.
Ben sanki biliyorum ya. Evet, gel gelsin. Şıklar.
Macaristan, Hollanda, B yani Hollanda, <laughs>
Hı hı.
Tamam.
C İspanya, D Monza İtalya.
Bir daha bir bakabilir miyim ben? Piste.
Hocam yalnız neyse tamam, ben de bir daha bakayım.
Buyurunuz.
Neydi? Bir daha söyler misin? Tamam buldum. Bir daha ama şıklarda hangi isimde olduğunu hatırlamıyorum. Şıkları bir daha okur musun?
Şıkları okur musun?
Tamam. Ülkelerin isimlerini söylüyorum şimdi.
Tamam.
Pistleri okumak çok zor.
Sırayla söyle.
Macaristan A şıkkı, B şıkkı Hollanda, C şıkkı İspanya, D Monza İtalya.
Tamam, ben yazdım.
Tamam. Ben de yazdım. Say bakalım.
üç, iki, bir.
A şıkkı.
Ya e, ben de A dedim bak.
Sen ne?
A
Evet.
Doğru mu?
Macaristan. Budapeşte Grand Prix.
Doğru.
Evet, iyi gidiyorsunuz.
Bak ben bilirim. Bu- Budapeşte'nin özellikle o hairpin'inden sonra bir sağ virajda eee, start pistine çıkarsın.
Ama senin burada Atakancım e, avantajın var yani. O kadar F bir oynuyorsun. Benim PlayStation'ım olmadığı için oynayamıyorum.
Evet.
Buradan lütfen PlayStation'ın sponsor olursa.
Ve
Niye paylaşmıyorsun PlayStation silahını?
getirmiyorum yanına. Sinan'ın olduğu yere PlayStation'ı getirmem diyenler.
Neyse. Biz devam edelim. iki iki.
Devam edelim.
Üçüncü soruya geçiyorum.
Yazdım puanları. Tamam.
Yalnız lütfen buna
Reji, rejimizde, rejimizde yansıtacak buraya.
Aynen.
müdahale etmeyelim lütfen. Tamam, üçüncü soru.
Evet.
Yuki Tsunoda'dan önce F birde puan alan <laughs> son Japon sürücü kimdir?
Oo.
Zor lan.
Zor. Çok eskiydi.
Evet.
Şıklar gelsin.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
<laughs> Hadi.
Bakalım.
<laughs> A.
Irkçı olmayacak bir şekilde.
Takuma Sato. B. Yuji De. C. Kazuki Nakajima.
Engin bu isimleri uydurdu mu acaba?
D. D. Kamui Kobayashi.
<laughs> Ulan Engin.
Bana da kurulmuş bir komplodur bu ya.
Engin'cim sorular güzel hazırlanmış. Teşekkür ediyoruz. Zor sorma dedim.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Ben buna inanmıyorum.
Neye?
Tamam, yazdınız değil mi şeyleri?
Yazdım.
Yazdık.
üç, iki, bir.
Yazdım.
Arkadaşlar bu cevaplar yani
Ayda. <laughs> Bu kadar da
Hayda.
bilmiyorum.
yani kurgu.
Hayda.
Kesin kurgu.
<laughs> Kesinlikle yani.
Gerçekten inanmıyorum. Bu, bu video
Ben buna inanmıyorum.
Ama Kobayashi gibi tanıdık bir isim doğru mu?
bu video izlenmez ha.
Doğru, evet.
He.
Kesinlikle doğru da
Ama Ko-
Da!
yani.
Kobayashi mi? Kobayashi mi? O tanıdık geldi yani.
Peki tamam. Yeni soruya geçiyorum.
Tamam.
İkiniz de aldınız puanlarınızı.
Aldım puanı. Aldım puanı. Seyirciler. Seyirci şu an hayranlarım çıldırıyor. Hayranlarım sakin olun. Sakin olun, camdan atlamayın.
Atakan Aygün Fan Club. Evet.
Geliyor yeni soru.
Yes.
on Haziran iki bin yirmi iki tarihi itibariyle
Bugün.
Max
Yo bugün Ağustos.
Evet.
Neyse evet.
Max ve Leclerc arasındaki puan farkı kaçtır? Verstappen ve Leclerc arasındaki puan farkını soruyoruz arkadaşlar.
Haydi dur.
A şıkkı yedi, B dokuz, C on iki, D on dört.
Ne yapıyorsun lan? Hesaplıyor musun bütün yarışı?
Ya bir şey ama. Bir onu yapsam mı diye düşündüm ama.
Hadi süre bitiyor, süre bitti.
Tamam hadi tamam yazdım yazdım.
üç, iki, bir.
Bitti, bitti, bitti.
Ya yeter
Ya
Hayır artık yeter ya.
artık. Ya bu kadar da Atakan.
Artık yeter ya.
ben bunu fake olduğunu düşünüyorum.
Artık yeter ya.
Gördünüz mü? Ne yaptınız ya?
Artık yeter ya.
Doğru değil mi?
Peki?
Doğru.
Oo, gördük değil.
yüz on, yüz yirmi beşe yüz on altı değil mi?
O kadar bilmiyorum. Sinan sen de sapıkmışsın ya. Bu kadar Formula bir izlenir mi?
Ben burada ekstra puan talep ediyorum Ceren Hanım.
Hı. Öyle bir forma, formatta öyle bir şey yok.
Evet. Engin bir daha bunları düşün bak. Evet.
Yeni sorumuz geliyor. iki bin dört F birde Michael Schumacher'in takım arkadaşı kimdir? A. Kimi Raikkonen, B. Felipe Massa, C. Rubens Barrichello, D. Jos Verstappen. Ya bir şey söyleyeceğim. Neyse.
Biliyoruz ama.
üç, iki, bir. Nasıl bildiğinizi bir anlatın bana lütfen.
Ya Barrichello ya.
Bunu bir
Abi
Şöyle anlat,
anlatın. Ben
Schumacher'le
şöyle anlatayım.
inanmıyorum.
Schumacher'le Barrichello yani.
Şöyle anlatıyorum. Şöyle anlatıyorum. Ben ben e, Formula bire iki bin dörtte gözümü açtım.
Efsane diyor. <laughs> Buna bir belgesel çekelim lütfen.
iki bin dörtte
Aynen.
<laughs>
iki, o zamanlar C N N Türk'te falan yayınlanıyordu.
N T V'de yayınlanıyordu.
N T V'de mi? Ben C N N diye hatırlıyorum.
Ben de o zamanlar izlerdim.
Ee, hatta iki bin dört iki bin beş işte benim ilk izlediğim zamanlar Alonso o zaman Schumacher'in yenilmez armadasını yenerdi.
Ceren hocamız.
Ve ben o günden beri Alonso'cuyum.
Aa, cidden mi?
Evet, bugüne geldik, hala yarışıyor hayvan. Herife bak ya.
<laughs> Hiçbir zaman Alonso'cu olmadım. Sen?
Ee, ben de olmadım.
Alonso, Alonso iyidir. Alonso kraldır.
Yalnız abi dört soru mu oldu?
Alonso
beş soru. beş soru. beşini de bilmemize harbiden gerçekten seyircilerimiz yanlış
Ya beş soru. Evet yani. Ben burada bir şike olduğunu düşünüyorum.
inanmayacak, inanmayacaklar.
anlayacak yani.
Ben de yanlış anlıyorum ama hadi bakalım sıradaki
Neyse. Tamam.
E bunu Barrichello'yu bilirim
soruya geliyoruz.
Ben bunu bilerek yanlış yapacağım.
ya.
Öyle bir şey yok ya.
Barrichello'yu bilirim.
Öyle bir, öyle bir şey yok.
Evet tabii ki yapmayacağım da Barrichello evet kolay soruydu yani.
Tamam. Ben Barichello diyor telaffuz ettim.
Olsun canı sağ olsun.
İtalyanca'da öyle telaffuz ediliyor olma ihtimali var mı?
Barrichello. Brezilyalı. Brezilyalı bir tanesi.
<laughs> Abi beni alın ya. Beni buradan alın ya.
Ferrari, Ferrari falan. Ferrari falan yeter yeter
Of.
Aynen.
kabul edilebilir.
Evet evet.
Evet bu arada gerçekten.
Evet.
Doğru doğru.
Tamam, yeni soruya geliyoruz. Lewis Hamilton ilk F bir şampiyonluğunu kaç puan farkla ve o sezon on sekiz yarıştan toplam kaç yarış kazanarak almıştır? A. bir puan yedi yarış. B. bir puan beş yarış. C. üç puan yedi yarış. D. beş puan altı yarış.
Atakan lütfen aynı cevap vermeyelim artık. Şu an ben bilmiyorum gerçekten salladım. Verdim ben. Ben bilmediğim için salladım.
Hadi ben de verdim. Ben de verdim. Ben puanı biliyorum da yarışı bilmiyorum.
Öyle mi? O.
üç, iki, bir.
O zaman A ya da B.
Evet, ikiniz de bilemediniz.
B miymiş? beş yarış mıymış?
Evet, bir puan beş yarış.
Çok çok üzücüydü. Felipe, evet, Felipe Massa babasıyla birlikte sevindi.
Ben bir puanla kaybetti diye hatırlıyorum. Aa doğru hatta sevindi falan.
iki bin yedi aynen.
Evet.
Çok üzücüydü ama demek beş yarış kazanarak şampiyon olmuş be. Vay be. Helal olsun, kalktı vallahi, ne diyeyim.
Yakıştı Lewis. Evet.
İyi ve seyircilerimiz kurgu, kurgu olmadığını <laughs> anlar umarım.
Çok başa baş. Aynen.
Evet, yeni soruya geçiyoruz.
Evet dinliyoruz.
Aşağıdaki sürücülerin hangisi ikinci şampiyonluğunu en genç alan isimdir?
Genç.
Evet. A. Emerson Fittipaldi.
Çok eski.
B. Lewis Hamilton. C. Fernando Alonso. D. Sebastian Vettel.
Oh, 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 oh. Şıkları unuttum ya. Baştan say sırayla. Fittipaldi.
Fittipaldi, Hamilton, Alonso, Vettel.
Fittipaldi, Hamilton, Alonso, Vettel.
Tamam.
Evet.
Hazırım.
üç, iki, bir.
Ben Alonso'cuyum.
Ha, farkı verdik.
Ben Alonso'cuyum abi.
Atakan.
Olmadı. Vettel o kadar genç mi ya?
Vettel mi?
Evet.
Yapma be. Vettel iki bin on bir.
Vettel'cim e, iki bin on beş yılında Ferrari'ye katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Özellikle iki bin on beş.
Püh!
Devam ediyorum. Sıradaki soruya geçiyoruz.
Alonso! Alonso gençti be. Ama Vettel daha gençti.
Gençti de Vettel çok gençti ya. Aynen.
Verstappen daha da gençti.
Harbi mi? En genç şampiyon Verstappen mi?
İlk, ilk, ilk şampiyon değil de ilk yarışını çok çok iyi.
Ha, o on sekizde falan kazandı.
Çok iyi.
Aynen.
Yani ehliyeti
En genç şampiyon hala Vettel değil mi ya?
olabilir. Ehliyeti yokken kazanmıştı.
Yoksa o bir soru mu? Aman cevabını verdik.
Oho, aman aman ayıp Sinan. Yakışmadı.
Neyse evet.
Bilemiyorum.
Evet hadi bakalım.
Yakışmadı Sinan.
Göreceğiz. Evet, sıradaki
Affet, bu gece ölmek istedim be Sinan.
Pembe.
Pembe bir mezarlık olmaz. Evet.
geldim soruya. Nico Rosberg iki bin on beş Amerika Grand Prix'sinden sonra Lewis Hamilton'a ne fırlatmıştır?
Hmm.
A. Su şiş- şişesi. B.
Şu köşe, şu köşe, şu köşe su şişesi.
Şapka. <laughs> C. Havlu. D. Protez kol.
Engin'cim güzel bir soru.
üç, iki, bir. Evet, doğru.
Şapka değil mi?
Doğru ama. O eskiden o cool, cool down room mu? Ne deniyor?
Hayır geri geldi ya o.
Geri geldi. Eskiden vardı işte, orası çok iyiydi.
Aynen.
Rosberg'in geri atıp Hamilton'ın ona geri attığı bir sahne.
Evet. Soruyu bak ilk duyduğumda aklıma şapka geldi. Sonra havluyu şıkkını duyunca havlu mu acaba dedim.
Havluydu, ben bende de bende de aynısı oldu.
Engin'cim gerçekten tebrik ediyorum.
Çok iyi ya.
Çok iyi hazırlamışsın.
Engin Can hocam gerçekten
Evet. Çünkü çok havlu da olabilir hakikaten o sene, o sahnede.
Evet gerçekten protez kolda çok güzel bir espri olmuş.
aynen. Gereksiz.
<laughs> Evet.
Engin Can hocam koçta herhalde işini yapmıyor. Bu sorulara çalışıyor sürekli. Koç Üniversitesi biraz düşünsün yani, yönetime sesleniyorum.
Evet, sıradaki sorumuza geçiyoruz.
Çekişmeli.
Scuderia Ferrari'nin bu sezonki aracının ismi nedir?
Aa.
A. Ferrari S F yirmi iki. B. Ferrari F iki bin yirmi iki. C. Ferrari F bir yetmiş beş. D. Ferrari S F otuz. üç.
Dördü de yanlış bence ya.
Sanki
Bilemiyorum. Cevaplarınızı bir görelim. üç, iki, bir.
Vereyim ama.
Evet, doğru.
Evet de bence doğru cevap bu
Arkadaşlar
değil.
değil.
artistliğiniz kime <laughs> demek istiyorum.
Engin, Sayın Engin Can Tarhan hocama.
Engin hocam. Sorun cevabı şey değil mi Atakan?
Ee, S F yetmiş beş.
S F yetmiş beş.
Scuderia Ferrari'nin yetmiş beşinci yılı bu sene.
Aynen.
Evet, Engin hocam olmadı ya.
Engin hocam yakışmadı. <laughs> Yani şimdi yanlış biliyorsak da aşırı fail olacağız ama sanki S F yetmiş beşti, ben de öyle hatırlıyorum.
Olmadı. Aynen.
Bunu bir kontrol edelim arkadaşlar. Arada.
Tamam. Tamam.
Arada bir kontrol edelim.
Reji, reji şu an anlık kontrol. Reji kontrol eder misin? Okey.
Biz devam edelim.
Benim hayal, benim hayali arkadaş sevgilisi.
Sıradaki soruma geçiyorum.
Yani <laughs>
<laughs> Geçen, <laughs> geçen videoda da, çok önceki bir videoda.
evet.
Aynen Reji bayağı önceki videoda Reji bana su vermişti.
Bayağı önce.
Ama hayali arkadaşım da.
Atakan şöyle yaptı.
Belki de vermiştir, bilemeyiz.
Şöyle kendine. <laughs>
<laughs>
Evet, hazırım ben yeni soruya.
Ben de hazırım.
Geçiyorum.
Evet.
Aşağıdakilerden hangisi iki bin yirmi iki Avustralya Grand Prix'sinde Aston Martin'in başına gelmemiştir?
Allah.
A. Lance <laughs> Burayı kesebilirim.
Stroll. Evet hadi nedir?
Lance Stroll'ün bir sürücüyü F P ikide engelleyip grid cezası alması. B. Sebastian Vettel'in pit yolunda hızlandığı için ceza alması. C. İki aracın F P üçte kaza yapması. D. Sebastian Vettel'in F P birden sonra pistte scooter sürdüğü için ceza alması. Bu arada ben bunları F P bir diye falan okuyunca çok komik oluyor ya.
F P. F P bir.
F P bir falan diye okus-, okusam daha iyi olur bence.
Çok iyi. Şu an, şu an durun. Şu an seyircilerimiz gülüyor.
Gülüyor, gülüyorlar mı?
Seyircilerimiz gülüyor. Komik olduğu için. Ben unuttum.
Ar- arkadaşlar biliyorum telaffuzunu ama yani nasıl okusam bilemedim.
Şıkları unuttum ben ya. Şıkları unuttum ben.
Oku bir daha.
Hmm.
Ben verdim.
Bir daha okutma bana ya.
Ben
Tamam tamam
Şimdi
verdim.
uzun. Ben de öylesine bir şey diyeyim bari.
uzun, çok uzunmuş.
Okey.
Evet, üç,
Çeviriyorum.
Ben doğru cevaptığımı düşünüyorum ya.
iki, bir.
Lan yine mi Atakan ya?
İkiniz de yanlış ve neden böyle düşündüğünüzü öğrenmek istiyorum.
Gerçekten mi?
Evet.
Ben şıkları unuttum, salladım ya.
Hayır ya. Bir dakika.
Scooter var kesin.
Scooter var. A mı cevap?
A. A
Ya
A ne?
neydi?
A, A ile B arasında kaldım. A e, Lance Stroll'ün
F P ikide.
Grid cezası olması.
ha grid cezası hiç hatırlamıyordum ama pit yolundaki hızdan da hiç şey hatırlamıyorum ya. Neyse olsun.
Olsun, her şeyi de bilecek değiliz. Biz pizza değiliz. Herkesi memnun edemeyiz.
Çok güzel bir test. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir dakika şuraya bir gelin. Bu nasıl okunuyor? <laughs>
Yaklaş bakayım. Ja, Zhao, Zhao
Zhou Guanyu.
Zhao Guanyu.
Guanyu.
Tamam.
Zhao Guanyu.
Tamam, okey.
Çinli çünkü kendisi.
Buraları kesersiniz diye ümit ediyorum diyelim.
Hayır. Rejimiz, rejimiz ne düşünüyorsa.
Ümit et.
Sen ümit et.
Tamam hadi deniyorum bakalım okumayı.
Zhao Guanyu.
Zhao,
Zhao, Zhao.
Zhao. Zhao.
Zhao Guanyu kaç numaralı aracı kullanmaktadır? A. yirmi dört, B. otuz bir, C. kırk sekiz, D. doksan sekiz.
Ben bilmiyorum bunu.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ben de öyle.
Ya
Bu tamam. üç, iki, bir.
B değil. Ya Atakan artık yani.
Arkadaşlar görüyorsunuz ya cevapları. Böyle bir şey olamaz ya.
Gerçekten görüyoruz.
Böyle bir şey olamaz ya.
A mı?
Aa
Doğru mu?
E, biliyoruz
evet A.
Ama bak B Esteban Ocon otuz bir.
abi. Evet, Esteban Ocon otuz bir.
Ve doksan sekizde bir numara yok zaten.
Yok, aynen.
kırk sekizde kırk yedi Schumacher.
Güzel, iyi, en azından bir akıl yürütme var. Yani sıkmıyorsunuz en azından.
Aynen. Sıkmıyoruz canım. Sıktığımızı söylüyoruz.
Ve son soru.
Aa, seyircilerimiz.
Oo.
Aa!
Aa.
S M S'ler yağsın. yirmi üç yirmi üçe.
Yansın.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar ada, adadan
Eğer şu an Atakan bilir, sen bilemezsen eşitlik oluyor.
başka türlü benim kazanma ihtimalim kalmadı.
Başka türlü evet.
İyi.
Biraz S M, umarım S M S'te kazanacağım. Burada kaybettim <laughs> ama S M S'te kazanacağım diyorum.
S M S'te bence de sen kazanırsın ama yine de
Hadi bakalım.
Bakalım adadan umarım Sinan'ı uğurlayacağız bugün.
şey yapalım. Hadi bakalım.
Son soru geliyor. Aşağıdaki sürücülerden hangisi F ikide şampiyonluk yaşamamıştır? A. Pierre Gasly. B. Romain Grosjean. <laughs> C.
Doğru, güzel.
Daniel Ricciardo. D. Nico Hülkenberg. <laughs>
Hülkenberg.
Who can be?
Abi bunu silin ya.
Hülkenberg.
Lütfen bunu.
Hülkenberg.
Evet. Gönderin.
Hülkenberg.
Tamam. Ver. En,
Verdim.
üç, iki, bir.
en kötü beraberiz. <laughs> Kazandım.
Doğru mu peki? Ricciardo kazandı.
Doğru, Ricardo ben de hiç duymadım Ricardo'nu.
Grosjean ve Hülkenberg'i biliyorum. Gasly de çok.
Orada Daniel Ricciardo diye mi okumam gerekirdi
Gasly kesin kazanmıştır.
Yo, Ricciardo.
acaba?
Ricciardo.
Ama yani Ricciardo bence İtalyan kökenli tipinden de. Ay şu an çok neyse.
Avustralyalı kendisi. Kendisi Avustralyalı.
Ama İtalya, dedesi
Ama bence var. Evet.
İtalya kökenli var ya.
İtalyan.
Yani Perth, Perth'te büyüdü diye
Var var.
Aynen.
biliyorum ben.
Tebrik ediyorum Atakan.
Valla olmadı ya. S M S'e yükleneceğiz umarım.
Tebrik ederim Sinan.
Yani adadan gitmemi istemeyenler için arkadaşlar
Buraya bir Survivor müziği koyalım.
Atakan'ın meşalesinin sönmesini istemeyenler. Değil mi? Meşale söndürme var.
Ben istemem, ben istemem.
ben de istemem. Buraya, buraya bir Sö- o Survivor müziği de var.
Lütfen S M S'leriniz, yorumlarınızla destek olun arkadaşlar.
Dun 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 dun. Şimdi Survivor müziği veremeyiz, telif yeriz. O yüzden ağzımızla yapıyoruz hadi. Dun
Don
Ben bilmiyorum.
dun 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 dun.
don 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 don.
Dun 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 dun. Dun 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 dun. <laughs>
O zaman bitiriyorum bu videoyu.
Bitti mi ya?
Evet, güzel bir konsept oldu. Devamını, devamını isterseniz ve bunu beğendiyseniz de yoruma lütfen yazın.
Denedik, denedik. Aynen, like, beğen tuşuna basalım, zili açalım. Bu abone ol.
Aynı zamanda herkes bizim sayfamızı Instagram storiesinde paylaşsın.
Aynen, abone ol.
Neden olmasın?
Zaten abone olmayanlar bizi izlemiyordur diye düşünüyorum.
<laughs> İstemek bedava. Ben de öyle düşünüyorum.
Evet, o zaman abone olmayı, videoyu beğenmeyi
Bazı bazı arkadaşlar var, izliyorlar, beğeniyorlar ama abone olmuyorlar. Onlar bir gözümde düştü.
kınıyoruz.
Kınandı.
Evet, Ceren'cim teşekkür ediyoruz bize konuk olduğun için.
Ben teşekkür ederim.
Her zaman bekleriz.
Evet, lütfen gel. Sen de umarım buralarda olursun.
Sonraki videolarda da.
Umarım bakalım. Bakalım.
Evet.
Teşekkürler arkadaşlar. Alkış emojileri yağsın. yirmi üç yirmi üçe mes-, bakalım S M S atacak insan var mı?
Evet.
Paralar gider mi? yirmi üçüncü viraj. Seyircilerin parasını sömüren kanal. Teşekkür ederim.
Katıl falan yapabiliyor musunuz siz?
Bitcoin. Ben Bitcoin bağışı alıyorum. Bireysel olarak.
Yapan varsa ben de alırım ya.
Arkadaşlar aşağıya I B A N
<laughs>
Neden olmasın?
atıyorum.
Neden olmasın?
Benim I B A N'ı burada böyle par-, <laughs> parlaya parlaya verelim. I B A N'a beş lira on lira hiç fark etmez, yollayın.
Bir kahve parası.
<laughs> Aynen gerçekten.
Evet.
Kahve bakalım bu video yayınlanınca kaç para olur.
Hadi bakalım.
Ona göre yatalım.
Artık kapatalım videoyu.
Hoşça kalın diyelim.
Teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.